Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere kağıt ipten hazırladığım yine çok şık ve çok güzel bir çanta yapımı tarif edeceğim. Bu çanta modeli aslında Prada'ya ait bir model. Ben sadece orijinalinden biraz daha küçük çalıştım ve çok güzel bir boyut kazanmış oldu. Şöyle çantamızı göstermek istiyorum. Çok tatlı, çok şirin oldu. Tabanı yine duvarı ile aynı model. Kenar kısımları bu şekilde. Kenarlarında çıt çıtları var. Bu şekilde. Küçük bir çanta ama içerisi de oldukça e, derin ve kullanışlı. İçerisine e, cüzdan, gözlüğünüz, anahtarlarınız vesaire çok rahat e, sığacaktır. Kenarlarını kapatmadan da kullanabilirsiniz. Yahut dilerseniz uzun bir kulp e, takarak çapraz olarak da rahatlıkla kullanılabilecek çok şık ve çok güzel bir çanta. Diğeri de aslında aynı sayılarla örüldü fakat boyutları birkaç santim fark etti. Buradaki çantam biraz daha küçük oldu. Sebebi burada kullandığım ipim biraz daha inceydi ve tığ numaram üç milim oldu. Buradaki ipim kalındı ve tığ numaram üç buçuk milimdi. Bakın bu da oldukça şık ve güzel oldu. Yine kenar kısımları çantamızın kulp detaylarını da göstermek istiyorum. İçerisi oldukça derin. Bu çantam için yaklaşık yüz gram kağıt ip kullandım. Yapım aşamasının ölçülerini detaylı olarak sizinle video içerisinde adım adım paylaşmaya çalıştım. Umarım faydalı olur. Tarifimize geçelim. Çantamız için iki renk kağıt ip kullanacağız. İplerim ince olduğu için üç milim tığ kullanacağım. E, kağıt iplerin bir standardı olmadığı için inceliği ve kalınlığı e, renkten renge, çileden çileye değiştiği için e, sizler ipinizin kalınlığına göre tığ numaranızı belirlemenizde fayda var. İplerimizi tek kat kullanacağız ve yumuşatmadan kullanacağız. Önce koyu renkle başlayacağız. Çünkü e, sapın koyu renkli olmasını istediğim için bu rengi kullanacağım. Zincir çekerek başlıyoruz. Aramızda yeni başlayanlar varsa zincir nasıl çekilir, sık iğne nasıl yapılır? Daha önce detaylı videosunu paylaşmıştım. Videomuzun açıklama kısmına linkini ekleyeceğim. Oradan tıklayarak ulaşabilirsiniz. Modelimiz dördün katlarından oluşuyor ama ilk zinciri çekerken ben fazla fazla saymadan çekiyorum. Hiç saymakla uğraşmıyorum. Siz de bu modeli çalışırken başlangıçta zincirleri saymadan da çalışabilirsiniz. Şöyle bir tık gevşek bırakarak elimizi zincirlerimizi çekiyoruz. Çok sıkı zincirler çekersek eğer bu başlangıç noktası kasma yapar. Yani çantanın tabanının bir kısmı böyle kasılma olur. O da güzel durmayacaktır. Bu yüzden zincirlerimizi şöyle bir tık gevşek bırakarak çekiyoruz. Ben hiç saymadım. Bu şekilde fazla fazla zincirlerimi çekiyorum. Çünkü saymak vakit kaybı. İstediğiniz boyuta göre ayarlayabilirsiniz. Bu çantanın yine büyüğünü de çalışacağız. O biraz daha farklı olacak. Ben şimdi küçük boyunu sizlerle paylaşmak istedim. Çok şık ve çok güzel oluyor. Böyle yeteri kadar zincirlerimi çektikten sonra baştaki bir, iki, üç, dört zinciri bırakıyorum. Tığımın başına doluyorum ve geliyorum burada beşinci zincirin içerisine batarak ilmek çıkarıyorum. üç adet ilmeğim var. Doladım, ikisini birlikte tekrar doladım, ikisini birlikte örerek ikili trabzan örüyorum. Bu çektiğim, e, kenarda bıraktığım dört zincirde bir trabzan e, kabul edeceğiz. Şimdi doladık, tekrar bu noktaya batıp aynı noktaya batıp ikinci ikili trabzanımızı örüyoruz. Doladık, tekrar aynı boşluğa batarak üçüncü ikili trabzan. Bu arada bu yara bandı merak edilebilir. Bu ipin geldiği nokta böyle işaret parmağımdan ip kaydığı için ve e, sıkı e, örmek gerektiği için, biraz da sert olduğu için bu nokta e, zamanla acıyabiliyor. Burada böyle bir çizgi oluşabiliyor. E, hatta e, deriniz yıpranabilir, kanayabilir bu noktada. E, eğer ipiniz çok sertse özellikle. E, ama uzun süre örüyorsanız eğer ve e, buranın acıdığını düşünüyorsanız böyle bir yara bandı rahatlıkla işinizi görüyor. Yani elimde yara olduğu için ben bunu takmadım. Kağıt iple çalışacağım için bu yara bandı, e, yara bandını taktım. E, böyle bir pratik bilgi de paylaşmış olayım. Bu noktaya, ipin geldiği noktaya, acıdığını düşündüğünüz noktaya yara bandı sararak da e, kağıt iple çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Şimdi burada bir, iki, üç tane ikili trabzanı ördük. Ve geldik alt kısımda bir, iki, üç, dördüncü zincire direkt batıp başına dolamadan direkt batıyoruz. İlmek çıkardık. Sık iğne örüyoruz. Sık iğneden sonra bir, iki, üç zincir çekip tığımızın başına doluyoruz ve geliyoruz aynı zincirin içerisine, sık iğnenin olduğu zincirin içerisine batıp üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve aynı boşluğa üç. üç tane ikili trabzan ördük. Buradaki zincirli noktayla beraber dört trabzan olmuş oldu. Şimdi burada yine aynı işlemi tekrar ediyoruz. Başta olduğu gibi alttan bir, iki, üç, dördüncü zincire batıyoruz. Tığımızın başına dolamadan dördüncü zincirin içerisine batıp ilmek çıkardık. iki ilmeğimiz var, doladık. İkisinin içerisinden geçirerek bu şekilde sık iğne örmüş olduk. Şimdi tekrar bir, iki, üç zincir çekip tığımızın başına doluyoruz ve geliyoruz sık iğnenin olduğu zincirin içerisine batıp üç tane ikili trabzan örüyoruz.
Ve burada bir, iki, üç yine gelip dördüncü zincire direkt batıp sık iğne örüyoruz. Modelimiz ilk sırası bu şekilde oluşmuş oluyor. Şimdi üç tanesini birlikte yaptık. bir, iki, üç noktamız var. Bunu beşe tamamlayacağız. Ben bu çantam için, e, buradaki mini çantam için boyutlar oldukça güzel oluyor. Çok tatlı oldu. E, beş tane yeterli oldu. E, ama sizler daha farklı ipler, e, kullanırsanız eğer yine bu sayıyı, yani inceliği kalınlığı farklı olursa iplerinizin, daha farklı ipler kullanırsanız eğer bu sayı tabii ki değişebilir. altı olabilir, yedi olabilir. Daha büyütmek de isteyebilirsiniz. Bu sayıyı ben şimdi beş tane yapacağım. Bu trabzan noktaları beş adet olacak şekilde örüp ilk sırayı tamamlıyoruz. Sonuna geldik. iki, dört, beş tane trabzan noktası oldu. Hem burada bitişi yapacağız hem de renk geçişi yapacağız. Ama sizler dilerseniz bunu tek renkte çalışabilirsiniz. Çok şık ve güzel oluyor ama daha farklı renklerde renk geçişler yaparak bu modeli çok rahatlıkla çalışabilirsiniz. Şimdi burada beş adet trabzan noktamızı tamamladık ve geliyoruz burada bir, iki, üç, dördüncü zincirin içerisine batıp ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz burada kalıyor. Sık iğneyi kapatmıyoruz. Burada renk geçişi yapacağımız için. Şimdi diğer rengimizi alıyoruz. İki ilmek tığımızdayken diğer rengimizi tığımızın ucuna takarak bu iki ilmeğin içerisinden geçiriyoruz. Biraz da kısa ip bırakacağız. Sonra bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü direkt çeviriyoruz. Şu noktayı da çekerek sıkılayacağız en son. Tığımızın başına direkt dolu, e, doladık. Burada ters çevirdik. Şimdi şuradaki renk geçişi yaptığımız son sık iğnenin içerisine batıyoruz. Buradaki son sık iğnenin içerisine batıp üç tane ikili trabzan örüyoruz. bir, iki ve üç. Sonra bu kısım eğer bollaşırsa şu kısa ipleri çekerek bu noktayı kilit yapabilirsiniz. Burada yine üç zincir çektik. üç trabzanımızı ördük. Ve geliyoruz şimdi batacağımız nokta. Burada üç trabzan vardı. Bir de zincirli nokta vardı. Bu ikisinin arasındaki geniş boşluğa batacağız. Yani şöyle parmağımızla açtığımızda da rahat anlaşılıyor. Geleceğiz bu zincirli noktanın olduğu geniş boşluğa batıp direkt bakın trabzandan sonra buradaki geniş boşluğa batıp ilmek çıkarıp bu kez kaydırma yapacağız. Direkt kaydırma yaptık. Kaydırmadan sonra bir, iki, üç zincir çekip tığımızın başına dolayarak bu üç zincirin olduğu bu geniş boşluğa tekrar batıp bu noktaya üç tane ikili trabzanımızı örüyoruz. iki ve üç. üç trabzanı ördükten sonra bir sonraki batacağımız nokta yine aynı nokta olacak. Baştaki yaptığımız gibi geleceğiz, burada üç zincirlik geniş boşluğa batacağız. üç zincirimiz ve üç trabzan bu noktada. Bu noktaya direkt batıp ilmek çıkarıp bu noktada kaydırma yapıyoruz. Kaydırmadan sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz ve geniş boşluğa batıp aynı boşluğa yani üç tane ikili trabzan örüyoruz. Tekrar üç zincirlik olan trabzan arasındaki geniş boşluğa batıp kaydırma yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip üç trabzan örüyoruz. Diğer sıramızı da bir sıra tersten bir sıra düzden örmüş olacağız bu şekilde. Şimdi geliyoruz bir sonraki boşluğa batıp tekrar kaydırma, üç zincir. Çok keyifli bir model. Ee, çok çabuk ilerleyen bir model. Trabzan olduğu için çabuk bitiyor. Bakın sıramızın sonundayız. Bu noktaya kadar kesmek istemedim. Şimdi geldik buradaki yine ilk başladığımız zincirli. Burada dört zincir bırakmıştık. Bunun sebebi şu köşe olduğu için, ilk başlangıç köşesi olduğu için burada dört zincir bırakmıştık. Yine buradaki zincirli noktaya batıyoruz. üç trabzan bu noktada. Buradaki kısma batıyoruz. Şimdi şunu mutlaka sayın. Başlarken beş tane trabzan noktamız vardı. bir, iki, üç, dört, beş tane trabzan noktası vardı. Şimdi ikinci sıraya geldik. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi burayı ekstradan örmeyeceğiz. Eğer bu noktaya e, trabzan çıkarsanız burada bir artırma yapmış olursunuz. Bunu mutlaka e, sayarak devam edin ilk e, sıralarda. beş tane bir, iki, üç, dört, beş tane ördük. Şimdi bu nokta bizim bitiş noktamız olacak. Buraya ne yapacağız? Geliyoruz yine aynı noktaya batıp ilmek çıkarıyoruz. İki ilmeğimiz duruyor. Bu noktayı başlangıç ve bitişlerde böyle e, sık iğne olacak. Bitirirken şimdi burada sık iğne yapıyoruz. Direkt battık, ilmek çıkardık. İki ilmeğimiz tığımızda duruyor. Şimdi buradaki ipi kesmem gerekiyor. Yine e, diğer ip kadar ip bırakıp kesiyorum. Çünkü bunları sonradan bağlayıp örerken de en son gizleyerek öreceğim. Diğer ipimi alıyorum. Diğer rengimi. Tığımın ucuna takıp iki ilmekten tek seferde geçiriyorum. Ve burada bir, iki, üç zincirimi hemen çekiyorum. Ve örgümü çevirdim.
Bakın buradaki iplere herhangi bir şey yapmadım. İki ipi kestim. Bunları sonra gizleyeceğiz. Burada üç zinciri çektikten sonra ikinci sırada yaptığım işlemin birebir aynısı. Tığımın başına doluyorum. Geliyorum bu noktaya. Sık iğne noktasına. Burada bir sık iğne oluşturmuş olduk. Hem renk geçişi. Bu noktaya batıp üç tane ikili trabzan örüyorum. bir, iki, üç. Bu nokta dediğim gibi böyle bollaşırsa sıkılayarak, çünkü burada en son bir düğüm atacağız. Bu nokta kalsın şimdi. Burada üç tane trabzan ördük ve geldik üç tane trabzan ve zincirli noktaya. Bu zinciri şöyle parmağımızla ayırıyoruz. Yine aynı işlem. Bu kez rengimiz değişti. Geldik zincirli noktaya. Sadece e, bitişlerde sık iğne yapıyoruz. Bitişlerde sık iğnemiz var. Onun dışında bu ara noktaları örerken kaydırma yapıyoruz. Direkt batıp ilmek çıkarıp diğer ilmeğimizden kaydırdık. Tekrar yapalım. Kaydırmamızı yapıyoruz ve bir, iki, üç zincir çekerek tığımızın başına dolayarak aynı boşluğa batıp üç tane ikili trabzan örüyoruz. Ve geldik üçüncü ikili trabzan ve üç zincirlik geniş boşluğa batıp tekrar kaydırma yapıyoruz. Ve bir, iki, üç zincir aynı boşluğa üç tane ikili trabzan. Ve bir sonraki noktaya tekrar kaydırma yapıyoruz. Ve kaydırmadan sonra bir, iki, üç zincir. Şöyle örgümüzü düzleyelim. Bu şekilde renk geçişleri yaparak e, sıramızı e, tamamlayacağız. Kaç sıra öreceğiz? Bu e, koyu renkli sıramız bir, iki, üç, dört sıra olana kadar öreceğiz. Koyu renkli olan sıramız bir, iki sıra ördük. Bunu dört sıraya tamamlayacağız. Ben her sırayı saymadım. Böyle daha e, pratik oldu benim için. Ama sizler e, bunu böyle tek de sayabilirsiniz. Ama koyu rengi saydığınızda koyu renk bir, iki oldu. Bunu dörde tamamlayacağız. Şimdi gelelim buradaki kısa iplere. Bunları nasıl gizleyeceğiz? Burada öncelikle şu fazla kalan zinciri nasıl çıkarırız? Burada hemen fazla kalan zinciri şöyle kesiyorum. Hiç sökmekle uğraşmıyorum. Fazla kalan zinciri çekip burada ipimi sıkılıyorum. Diğer kalan iki ipim var. Bu iki ipi de bir ya da iki kez bağlayabilirsiniz. Kağıt ip e, sert olduğu için kilitleniyor zaten. Bir tane yeterli oluyor. E, bu arada çantamızın düz kısmı açık renkli olan trabzanların düz kısmı olacak. Bu yüzden bu e, ipleri şöyle iç kısma Almakta fayda var. E, çantamızın düz yüzü açık renkli ördüğümüz, e, sırada ki trabzanların düz kısmı olacak. Yani şu kısım düz kısmı olacak. Şimdi diğer kısma da gelelim. Yine diğer ipimizi de, e, bu köşede, e, kesmiş olacağız. Şöyle bu noktayı da birbirine bağlayacağız. Herhangi bir işlem yapmıyorum. Ve direkt burada bir tane düğüm atıp kilitliyorum. Dediğim gibi kağıt ip sert olduğu için o bir, bir zincir orada kilit, e, oluyor. Zaten, e, son, e, bu tabanı bitirdikten sonra çerçeve öreceğiz. Çerçeve örerken de bu ipler böyle arada, e, kalacak. E, kalan ipleri de trabzanların arasına geçirerek tamamen gizleyerek tertemiz tabanımızı bitirmiş olacağız. Şimdi bu şekilde renk geçişlerini yapacağız. Kısa ipler böyle kenarda kalacak. Koyu renkle dört sıra olana kadar tamamlayacağız. bir iki yaptık. dörde tamamlayalım. Tabanımızı bitirdikten sonra birlikte örmeye devam edelim.